Merhaba arkadaşlar. Bir önceki okuma videom çok ilgi gördüğü için bu videoda yine bir okuma yapacağız. O videodaki bir yorumda da güncel haber metinlerini incelemem istenmişti. Bu yüzden bu videoda da son dönemlerde yaygınlaşan solunum yolu hastalıklarıyla ilgili kısa bir metin okuyacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, metnimiz bu şekilde. Şimdi cümle cümle okuyup inceleyeceğiz. Her yeni cümleye geçtiğimde videoyu durdurup İngilizce kelimelerin Türkçe karşılıklarına bakabilirsiniz. Böylece yeni kelimeler de öğrenmiş olursunuz. Ve benim yaptığım açıklamalar size daha fazla yardımcı olur. Hadi ilk cümlemize bakalım. As flu season winds down and COVID nineteen diagnoses decline, various respiratory viruses are currently circulating. Yani COVID sezonu sona erdikçe ve COVID on dokuz teşhisleri azaldıkça şu anda çeşitli solunum yolu virüsleri ortalıkta dolaşıyor. Bu cümlede önce as kelimesine bakalım. As kelimesinin birçok anlamı var ve bağlaç olarak da kullanılabilir. Biliyorsunuz ki bağlaçlar iki cümleyi birbirine bağlar. Burada da as virgülden önceki ve sonraki cümleleri birbirine bağlamış. Peki ne anlama geliyor? Eğer as kelimesi bağlaç olarak kullanılırsa şöyle bir anlamı olabilir. Bir şey oldukça başka bir şey de oluyor. Yani bir eylem gerçekleşirken aynı anda başka bir eylem de gerçekleşiyor. Mesela şu örneğe bakalım. As she was growing up, she was getting more beautiful. Yani büyüdükçe daha da güzelleşiyordu. Bu cümlede bir de wind down fiilinden bahsetmek istiyorum. Bu phrasal verb bir şeyin yavaş yavaş veya kademe kademe sona ermesi demektir. İkinci ve üçüncü hali de wound down. Şimdi wind down ve as kelimelerini kullanarak başka bir cümle kuralım. As the year finishes, many people wind down their work projects. Yani yıl biterken birçok kişi iş projelerini sonlandırır. Şimdi burada da yılın sonuna doğru ilerledikçe insanlar yavaş yavaş iş projelerini sonlandırır. Devam edelim. Clinically differentiating these viruses is challenging as they show similar symptoms to a cold. Yani bu virüsleri klinik olarak ayırt etmek zordur. Çünkü soğuk algınlığına benzer semptomlar gösterir. Burada önce differentiate kelimesine bakalım. Bu kelimeye bakınca başta bilmediğimiz bir kelime gibi gözükebilir. Ama fark ettiyseniz different kelimesine çok benziyor. Yani aslında different kelimesinin sonuna bir de tiate eklenmiş ve birçok sıfatın sonuna tiate ekini koyarak yeni fiiller üretebiliriz. Mesela initial sıfatı baştaki veya ilk demek. Initiate fiili de bir şeye başlamak demek. Yani eğer anlamını bilmediğimiz bir kelime görürsek hemen umudumuzu kaybetmiyoruz. Önce kelimeye bakıyoruz. Eğer bildiğimiz herhangi bir kelimeye benziyorsa muhtemelen anlamını tahmin edebileceğiz. Bu yüzden kelimelere eklenen önekler ve son ekleri bilmemiz çok önemli. Ve eğer bu konuyla ilgili hazırladığım videoları izlerseniz size yardımcı olabilir. Önekler ve son eklerle ilgili videolarımı hem bu videonun açıklamalarında hem de bu videonun sonuna ekleyeceğim. Şimdi de differentiate'in sonuna gelen ing ekine bakalım. Burada differentiating kelimesini Türkçe'ye ayırt etmek diye çeviriyoruz. Türkçedeki mastarları, yani sonu mek veya mak olan kelimeleri İngilizceye to artı verb veya verb ing şekline çeviriyoruz. Ve eğer mastarımız cümlenin öznesi ise her zaman verb ing şeklinde olur. Burada da differentiating cümlemizin öznesi. Burada yine as kelimesine bakalım. Dediğim gibi as kelimesinin birçok anlamı var. Burada da yine bağlaç olarak kullanılmış ama because da aynı anlama geliyor. Yani çünkü. Devam edelim. They usually cause mild symptoms but can lead to more serious issues like bronchitis, especially in young kids and adults with weakened immune systems. Yani genellikle hafif semptomlara neden olurlar. Ancak özellikle küçük çocuklarda ve bağışıklık sistemi zayıf olan yetişkinlerde bronşit gibi daha ciddi sorunlara yol açabilir. Son eklerden konuşmuşken bu cümledeki weakened kelimesine bakalım. Yine bu kelime de bilmediğimiz bir kelime gibi görünebilir ama aslında weak kelimesine benziyor. Bazı isimlerin sonuna en eki eklersek yeni fiiller üretebiliriz. Yani weak güçsüz demekse weaken de güçsüzleşmek anlamına gelir. Veya worse daha kötü demekse worsen de daha kötüye gitmek anlamına gelir. Başka bir örnekte threaten. Threat tehdit demek, threaten de tehdit etmek demek. Bir de weaken kelimesinin sonuna bir tane de ed eki gelmiş. Çünkü birçok fiilin üçüncü halini sıfat olarak kullanabiliriz. Mesela surprised gibi, bored gibi, broken gibi. Burada da weakened zayıflamış, zayıf olan anlamına gelir. Devam edelim. The pattern of respiratory viruses suggests an expected surge during February to May. Yani solunum yolu virüslerinin örüntüsü Şubat ile Mayıs ayları arasında beklenen bir artışa işaret etmektedir. Burada an expected surge'dan bahsetmek istiyorum. Burada expected beklenen demek. Yani yine bir fiilin üçüncü hali sıfat olarak kullanılmış. Ayrıca surge de kullanabileceğimiz güzel bir kelime ve sadece artış anlamına gelmiyor. Aslında ani bir artıştan bahsetmek istersek daha çok bu kelimeyi kullanırız. Burada bir de during kelimesi var. During kelimesini süreçlerden bahsetmek istediğimizde kullanırız. Birazdan daha fazla açıklayacağım. Devam edelim. And healthcare professionals emphasize the importance of testing for specific viruses, although they acknowledge that many cases may go undetected. Yani ve sağlık uzmanları birçok vakanın tespit edilemeyebileceğini kabul etmeye kabul etmeye rağmen Ve sağlık uzmanları birçok vakanın tespit edilemeyebileceğine rağmen belirli virüsler için test yapmanın önemini vurgulamaktadır. Bu cümledeki although bağlacına bakalım. Although bir bağlaç, yani iki cümleyi birbirine bağlamak için kullanılır. Peki although bağlacını nerelerde kullanabiliriz? Eğer iki cümle birbirine zıt şeyler söylüyorsa although bağlacını kullanabiliriz. Yani bir şeye rağmen başka bir şey oluyor. Mesela although it was raining, they went out. Yani yağmur yağmasına rağmen onlar dışarı çıktı. Burada bilmemiz gereken bir şey var. Although iki cümlenin başına gelmek zorunda değil. İki cümlenin yerini değiştirip although kelimesini ortaya da koyabiliriz. Yani they went out although it was raining. Ayrıca bunu da söylemek isterim. Although sadece iki cümleyle birlikte kullanılır. Ama eğer bir şeye rağmen söylemek istersek bunu nasıl söyleriz? Mesela yağmur yağmasına rağmen değil de yağmurlu havaya rağmen demek istersek bunu nasıl deriz? İsimlerle birlikte despite veya in spite of ifadeleri kullanılır. Although'un tersine bu iki ifade cümlelerle birlikte kullanılmaz. Daha çok isimlerle veya verb ing kalıplarıyla kullanılırlar. Şimdi az önce although ile gördüğümüz cümleyi bu iki ifadeyi kullanarak bir daha kuralım. In spite of veya despite the rainy weather, they went out. Yani yağmurlu havaya rağmen onlar dışarı çıktılar. Yani dikkat ederseniz although'dan hemen sonra bir cümle gelmiş. Ama in spite of ve despite'dan sonra sadece yağmurlu hava, yani the rainy weather gelmiş. Ve bir cümle gelmemiş. Bu cümleyle ilgili hızlıca başka bir şey de söylemek istiyorum. Burada yine bir verb ing mastarı var. Testing yani test yapmak. Peki neden to verb kalıbı değil de verb ing kalıbı kullanılmış? Çünkü edatlardan sonra bir mastar gelecekse her zaman verb ing şeklinde gelir. Edatlar yani prepositionlerde at, on, from gibi kelimeler. Bu cümlede son olarak da may kelimesine bakalım. Biliyorsunuz ki bu kelime Türkçe'ye ebilir şeklinde çevriliyor. Mesela gelebilirim, yağmur yağabilir, şöyle olabilir. Ama can ve might yardımcı fiilleri de aynı şekilde çevriliyor. Peki aralarındaki fark ne? Çok detaya girmeden aralarındaki en önemli farklara bakalım. May bir ihtimali gösterir. Mesela it may rain tomorrow, yani yarın yağmur yağabilir. Yani yağmur yağma ihtimali var. Ama can bir beceriyi veya bir yeteneği gösterir. Mesela I can speak five languages. Yani ben beş dil konuşabiliyorum. Ben burada beş dil konuşabilme ihtimalim var demiyorum. Bir yeteneğimden bahsediyorum. Peki might ne? Might kelimesine kısaca bakarsak bunu diyebilirim. Might da bir ihtimali gösterir. Ama may yüksek ihtimali, might da düşük ihtimali gösterir. Mesela I might come to the party but I have to study for the exam. Yani partiye gelebilirim, gelme ihtimalim var ama sınava çalışmam lazım. Yani burada sınavım çok önemli olduğu için partiye gelme ihtimalim düşük. Devam edelim. During the ongoing spread of respiratory viruses, health experts recommend adhering to familiar precautions.
Yani solunum yolu virüslerinin yayılmaya devam ettiği bu süreçte sağlık uzmanları bilinen önlemlere uyulmasını tavsiye etmektedir. Burada yine bir during kelimesi var ve önce ona bakalım. During çok yaygın olan bir edat ve bir süreç boyunca anlamına gelir. Devamında da cümle gelmez. Devamında isim veya sıfat artı isim gibi kalıplar gelir. Yani bu cümledeki gibi. Yani yayılmanın devam ettiği süreç boyunca. Ama bir süreç boyunca dediğimizde bir cümle kurmak isteseydik ne derdik? Mesela ben film izlerken veya o uyurken, bunları nasıl diyebiliriz? Eğer bahsettiğimiz süreç bir cümle ise while kelimesini kullanırız. While de genelde Türkçe'ye ken diye çevrilir. Mesela while I was watching the movie, he was sleeping. Yani ben filmi izlerken o uyuyordu. Yani benim film izleme sürecim boyunca o uyuyordu. Şimdi during kelimesini kullanarak benzer bir anlama gelen başka bir cümle kuralım. Mesela during the movie he was sleeping. Yani film boyunca o uyuyordu. Dikkat ettiyseniz while hem iki cümlenin başında hem iki cümlenin ortasında gelebilir. During de cümlenin başında veya sonunda gelebilir. Devam edelim. Testing for known viruses is crucial due to available treatments. Yani bilinen virüsler için test yapmak mevcut tedaviler nedeniyle çok önemlidir. Bilinen virüsler için test yapmak mevcut tedaviler nedeniyle çok önemlidir. Burada daha önce bahsettiğim iki şey var. Yine hatırlatayım. Mastar yine özne olarak kullanılmış ve az önce de dediğim gibi özne olarak kullanılan mastarlar her zaman verb ing şeklinde olurlar. Burada testing yani test yapmak da cümlemizin öznesi. Ayrıca yine burada bir fiilin üçüncü hali sıfat olarak kullanılmış. Yani known kelimesi ve burada known sıfatı bilinen anlamında kullanılmış. Buradaki crucial da çok güzel bir kelime. Very important demek yerine crucial kelimesini de kullanabiliriz. İkisi de çok önemli anlamına geliyor. Ve son olarak da due to ifadesine bakalım. Due to bir şey nedeniyle, bir şeyden dolayı veya bir şey yüzünden demek. Ve yine due to'dan sonra cümle gelmez, isim gelir. Burada da gördüğümüz gibi cümle gelmemiş, isim gelmiş. Şimdi due to'yla başka bir örneğe bakalım. Due to heavy traffic, she arrived at the meeting very late. Yani yoğun trafikten dolayı toplantıya çok geç geldi. Şimdi eğer bir isim yerine yine bir cümle kurmak isteseydik due to yerine ne söyleyebilirdik? Tabii ki because kelimesini kullanabilirdik. Yani she arrived at the meeting very late because there was a heavy traffic. Yani toplantıya çok geç geldi çünkü çok yoğun bir trafik vardı. Devam edelim. However, for viruses like H M P V with limited and specific treatments, focusing on general illness management Rest and over-the-counter medications remains essential. Yani ancak sınırlı ve spesifik tedavileri olan H M P V gibi virüsler için genel hastalık yönetimi, dinlenme ve reçetesiz ilaçlara odaklanmak esastır. Burada yine bir fiilin üçüncü hali sıfat olarak kullanılmış. Limited, sınırlı anlamında kullanılmış. Burada bir de however kelimesine bakalım. However de although gibi bir zıtlık bağlacı ve bu bağlaç ancak, halbuki, gerçi gibi anlamlara gelebilir. Yani iki zıt konudan bahsederken bu bağlacı kullanabiliriz. Çünkü burada spesifik tedavi yöntemleri hastalıklarda bile genel yöntemleri kullanmamızı söylüyor. However kelimesinin başka anlamları da var. Ama eğer bu kelimeyi bağlaç olarak kullanacaksak cümlenin başında gelir ve hemen sonrasında bir tane virgül konulur. Mesela bu örneğe bakalım. I enjoy running. However, my friend enjoys relaxing on the beach. Yani ben koşmaktan zevk alırım ancak arkadaşım sahilde dinlenmekten zevk alır. Gördüğünüz gibi however ikinci cümlenin başına gelmiş. Burada son olarak over the counter medications ifadesinden bahsetmek istiyorum. Over the counter medications'ı kelime kelime çevirsek tezgah üstü ilaçları olur. Ama bu kalıp reçetesiz ilaçlar için kullanılan bir kalıp. Devam edelim. The benefits of pandemic era practices such as wearing masks are highlighted as effective ways to prevent different respiratory diseases. Yani maske takmak gibi pandemi dönemi uygulamalarının faydaları farklı solunum yolu hastalıklarını önlemek için etkili yollar olarak vurgulanmaktadır. Burada yine as kelimesine bakalım. Bu as daha önce gördüğümüz as'lerden farklı. Buradaki as olarak anlamına gelir. Yani etkili yollar olarak. Mesela bir örneğe bakalım. I'm telling you this as your friend. Yani bunu sana arkadaşın olarak söylüyorum. Bu cümledeki başka bir as de such as'deki as. Such ve as birlikte kullanıldıklarında gibi anlamına geliyorlar. Ve örnek vermek için bu ifadeyi kullanırız. Birçok yerde de for example yerine kullanılabilir. Biliyorsunuz ki for example de mesela demek ama aralarında bir fark var. Hem for example hem such as'den sonra isim gelebilir ama sadece for example'dan sonra cümle gelebilir. Such as'den sonra bir cümle gelemez. Mesela bu örneklere bakalım. I like some fruits. For example, apples and oranges. Yani bazı meyveleri severim. Mesela elma ve portakal. Veya I like some fruits such as apples and oranges. Yani bazı meyveleri severim. Elma ve portakal gibi. Gördüğünüz gibi ikisinden sonra da isim kullanabiliriz. Ama şimdi ikisinden sonra cümle kullanmaya çalışalım. I do a lot of things. For example, I study. Yani birçok şey yaparım. Mesela ders çalışırım. Gördüğünüz gibi bu cümle gayet güzel. Ama bir de bu cümleye bakalım. I do a lot of things. Such as I study. Yani çok şey yaparım, ders çalışırım gibi.
Gördüğünüz gibi bu cümle pek güzel olmadı. Ama bunu böyle düzeltebiliriz. I do a lot of things, such as studying. Çok şey yaparım, ders çalışmak gibi. Bu videoda şimdiye kadar verb ing kalıbı ile ilgili çok konuştum. Şimdi de bu cümledeki to artı verb kalıbından bahsetmek istiyorum. Yani to prevent. Dediğim gibi genelde verb ing yapmak, gitmek, oturmak, kalkmak gibi anlamlara gelir. Ama to artı verb hem yapmak, etmek gibi anlamlara gelebilir hem de yapmak için, etmek için anlamlarına gelebilir. Yani bu kalıptaki to bazen için anlamına gelir ve ne zaman hangi anlamda kullanıldığını çok kolay bir şekilde cümlelerden anlayabiliriz. Mesela birkaç örneğe bakalım. I want to go. Yani gitmek istiyorum veya she agreed to pay. Yani ödemeyi kabul etti. Şimdi bu cümlelere için eklesem anlamsız olurlar. Ama bir de bu cümlelere bakalım. I came here to see you. Yani buraya seni görmek için geldim. Veya I called you to say hi. Yani selam söylemek için seni aradım. Yani son iki cümlede için olmazsa olmaz. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Umarım çok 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 yardımcı olmuştur. Ayrıca dizilerden de İngilizce öğrenmek ve izlemek için yeni diziler keşfetmek isterseniz beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Ve son olarak da videomu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer kanalıma abone olursanız daha da çok sevinirim. Teşekkürler, görüşmek üzere.